Kontrol Mimarlar yeniden hoş geldiniz sayın arkadaşlarım. Ben Mimar Yasir Karaca. Serimize başlarken şunu söylemek istiyorum. Öncelikle ben bir önceki videomuzda da söylemiştim. on sekiz Ağustos'ta bu inşaat başladı. Ben yirmi bir Ağustos'ta katıldım. Saat dört itibariyle geldiydim o gün. Ve inşaatımız geldiğimde aşağı yukarı bu aşamalardaydı. Ben ama öncelikle bu videomuzda geriye dönük olarak neler yapıldığından hızlıca bahsedeyim. Ondan sonra da aşama aşama ne kadar ilerledik, ne yaptık gün gün onlardan bahsetmeye devam edeyim. Arkadaşlar ben gelmeden önce yapılan işlem hafriyat alma. Hafriyat nedir? Hafriyat alma işlemi, bakın görüyorsunuz yukarıda bir toprak var. Buranın toprağı buradan uzaklaştırılmış. Buradan alınmış. Hafriyat alma işlemi budur. Aslında projeye uygun olarak bir başlamak için oradaki toprağı oradan uzaklaştırma işlemidir hafriyat alma işlemi. Bu hafriyat alma işlemi genelde şu şekilde olur. Ha, peki neye göre biz kazacağız? Sonuçta karşımızda bir proje var. Yani ben şöyle söyleyeyim size. Temel kalıp planından inceleyelim. Şimdi diyor ki bakın temel kalıp planında bizim diyor projemiz burası diyor. Bakın kolonumuz var. Kolon nedir biliyorsunuz. E, projemizi dikey olarak taşıyan taşıyıcı elemandır. Burada perde duvarlar var. Taşıyıcı duvarlar bunlar. Ve burada da bir sarı çizgi var bakın. Biraz yaklaştırayım. Bir sarı çizgi var. Bu sarı çizgi ampatman seviyesi. Ampatman projeyi ayakta tutan çevre betonudur. Bunu da izah edeceğim. Şu an sadece söylemek için söyleyeyim. Ampatmanı özellikle beton aşamasında veya demir aşamasında ben size detaylı olarak söyleyeceğim. Burada yani bizim betonun bittiği yerin seviyesi burası. Peki ben bunu projede nereden anlayacağım? Yani karşımda bir arazi var. O araziye bakıyorum. Bu arazinin nereden kazılacağını nereden anlıyorum? Bu noktada bize haritacılar yardım, yardımcı oluyor. Koordinat sistemi üzerinden, dünyadaki koordinat sistemi üzerinden bize köşe noktalarımızı belirliyorlar. Köşe noktalarımızı belirledikten sonra buralara biz kazacağımız alanı belirliyoruz. Bir yarım metrede daha dışarıdan yapıyoruz ki bu kalıbı çakabilelim diye. Bu da temel kalıbı. Bundan da bahsedeceğim birazdan. O yüzden şu anda temel kalıbının da detayına girmiyorum. Bu temel kalıbı o gösterdiğimiz sarı çizginin hizasında şu an. Bakın şu projedeki şu sarı çizginin hizasında şu an o temel kalıbı. Evet, devam ediyorum. Bunun bir yarım metre gerisinden kazılır. Alt kot kazılır, üst kot kazılır falan. E, hafriyat alma işlemi budur. Peki burasını niye daha fazla almış? Burası da görüyoruz. Aslında asansör kuyusu. Bir, bir, daha aşağı bir kotta olacağı için bu aşamayı burayı da kazısı yapıldı. Hafriyat işlemi genel itibariyle budur. Peki hafriyat işleminin aşağı yukarı biraz da maliyetinden bahsedip Videomuzu bitireceğim. Şimdi buradan sayın arkadaşlarım yüz elli beş kamyon toprak çıkmış. yüz elli beş kamyon, e, kamyon başı dört yüz liradan anlaşılmış altmış iki bin lira verildi. Bu, e, dört yüz liranın yüz elli lirası vergi. E, bu vergiyi de hesaplarsak niye yanlış oldu? yüz elli beş çarpı yüz elli, yirmi üç bin iki yüz elli liraya, yani biz buradaki bu toprağı uzaklaştırmak için yirmi üç bin iki yüz elli lira vergi vermişiz. Bu kamyon başı hesaplanmayabilirdi. Hafriyat kamyon başı hesaplanmayabilirdi. Şu şekilde de hesaplanabilirdi. Burada aşağı yukarı buradan uzaklaştırılacak buranın kodları belli ya. Kod dediğimiz yükseklik, artı kod, eksi kod. Bunları da konuştukça sürekli alışacaksınız. Ee, kod dediğimiz, e, dediğim gibi mesela burasını sıfır kodu kabul edersek şu bodrum katına inelim. Kat yüksekliğiyle beraber nedir? Farz edelim iki seksen. Eksi iki seksen kodu diyoruz buraya. Ee, bunları de-, dediğim gibi tekrarladık sıra, konuştuk sıra alışacaksınız. Hiç merak etmeyin. Burada aşağı yukarı ne kadar metreküp toprak gideceği belli ya. Onun belli bir çarpanı var. O çarpana göre işte söylüyor size, direkt borcunuz çıkıyor. Yani burada bu işlemi zaten yapmadan, hani o vergiyi vermeden bir şey diğer, e, herhangi bir ruhsatı almanız, yani kanal bağlantı ruhsatı, temiz su ruhsatı, elektrik ruhsatı gibi ruhsatları almanızın imkanı yok. Öncelikle bu işlemi bitireceksiniz, bu verginizi ödeyeceksiniz. Ondan sonra diğer işlemler bunun peşi sıra devam edecek. Yani bu vergiyi niye veriyoruz? Aslında çok basit bir mantığı var. Belediye gidiyor, diyor ki bunu buraya dökeceksin diye sadece sana bir yer gösteriyor. Onun için bu yirmi üç bin iki yüz elli lirayı veriyoruz. Yani biraz acımasız diye düşünüyoruz ama işte zaten zaten buranın ruhsat aşamasında da üç yüz bin liraya yakın masraf yapıldı. Yani çok fazla vergi olduğu aşikar. İnşaat maliyetlerini artıran en önemli kalemlerden bir tanesi de bu vergi olayı. Hafriyat olayından genel olarak bahsettikten sonra benim geldiğim aşamadan, yani yirmi bir Ağustos, e, iki bin yirmi bir itibariyle ben saat dörtte inşaata geldim. Ben geldiğimde bu aşamadaydı. Bu aşamadan sonra neler yapıldığını size aşama aşama göstereceğim ama, e, karışmaması için bir dahaki videoda başlayayım. Çünkü biraz da uzun bir gündü o gün. E, ona göre devam edelim.